Ceren dedi burada bir kedi var. Çok küçük ve gözleri görmüyor anladığım kadarıyla dedi. Yaralar var gözlerinde dedi. Duvarlara çarpa çarpa yürüyor dedi. Herkese merhaba, Patili Bişey kanalına hoş geldiniz. Bugün konunun Kuzey'le hiçbir alakası yok ama bana eşlik etmek istedi. Yine de kadraja girmiyor ısrarla. Evet, bugün biz yeni bir konsepte başlıyoruz ve konseptin ilk konuğu benim. O yüzden böyle kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz, daha önce konuşmuştuk zaten. Benim bir kedim var. Engelli bir kedim var. İki gözü de görmüyor. Ve onun hikayesinden bahsetmek istedik. Zaten benim çok uzun zamandır aklımda vardı. Mira'nın geçmişten bugüne kadar olan tüm fotoğraflarını, videolarını sakladım. Böyle ona bir video hazırlamak istiyordum zaten ama aklımda bu tarz bir şey yoktu. Bunu kanala dahil etmek istedik. Dediğim gibi ilk konuk benim ama bu seri olarak devam edecek. Sizin de eğer böyle kurtardığınız ya da özel bir hikayesi olduğunu düşündüğünüz evcil hayvanlarınız varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bize mail atabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sizle de röportaj yapıp evcil hayvanınızın ve sizin hikayenizi dinlemek isteriz. Öncelikle bunu söyleyelim, sonra başlayalım. Yalnız ilk kez bir videoda heyecanlandım. <laughs> Neden bilmiyorum gerçekten. Çünkü benim için gerçekten çok özel. Yani Mira benim için çok çok özel bir hayvan diyemiyorum. Birey benim için. Çünkü çok enteresan bir karakteri var. Çok kendine has özellikleri var ve ben onu hani böyle bir şey olarak görüyorum. Kahraman bir figür olarak görüyorum. Çünkü onun başardığı şeyleri eminim bence hiçbirimiz belki hayatımızda henüz başaramamışızdır. Şimdi önce ben Mira ile nasıl tanıştım? Ben bugüne kadar, yani o güne kadar, bundan 3 yıl önceye kadar hep köpek baktım. Kuzey zaten 8 yıldır benimle. Kuzey'in yanına aldığım işte misafir köpekler oldu. Onları aldım, bir süre baktım, sonra sahiplendirdim falan gibi köpeklerle çok haşır neşirdim. Ve hiç kedilerle tanışmamıştım. Tabii sokaktaki kedileri falan yine besliyordum kendi çapımda ama böyle bir bağım yoktu, oluşmamıştı. Çünkü tanımıyordum kedileri. Bir gün bir telefon aldım. Biz bu sokaktaki kedilere burada oturan bir amcamla beraber bakıyoruz. İşte beraber mama veriyoruz vesaire. Beni aradı. Ceren dedi burada bir kedi var. Çok küçük.
Ve gözleri görmüyor anladığım kadarıyla dedi. Yaralar var gözlerinde dedi. Duvarlara çarpa çarpa yürüyor dedi. Tamam, tamam amca dedim, hani alalım bir şey yapalım ama ben hiç kedi bakmadım hayatımda. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Olsun dedi, hani bunu böyle bırakmayalım, bırakamayız zaten, almamız lazım. Sen bir gel bak falan dedi. Nasıl bir şey falan dedim ben de böyle. İşte bembeyaz pamuk gibi düşün dedi bana. Tamam dedim. Çıktım zaten, hani aynı sokaktayız. Hemen gittim oraya. Almış onu bir kutunun içine koymuş böyle. Kutuyu bir açtık. O zamanki fotoğrafları duruyor zaten hala. Ya o an yaşadığım şoku anlatamam. Şu kadar bir kedi. Çok zayıf, çok bakımsız. İki gözü akıyor ve bir göz tamamen dışarıda. Gerçekten ciddi anlamda burada ayrı bir parça var yani dışarıda kabuk, kan, karışık, çok kötü bir görüntü. Ve akşam saati veteriner yok. Neyse aldım, bırakamam sokakta, eve getirdim. Kuzey var aynı zamanda. Kuzey'in kedilerle hiçbir tanışıklığı yok o ana kadar. Kuzey de geldi. Tanıştırmaya çalıştım önce. Mira ayrı korkuyor. Kuzey de korkuyor. Saldırma gibi bir huyu yok zaten. Yine Kuzey de beni çok <laughs> şaşırtmıştı o zaman ama. Neyse aldım onu masanın üzerine koydum. Kuzey'den uzak bir şekilde. Zaten şu kadar hiçbir yer kaplamıyor falan böyle. Yemek yemiyor, su içmiyor, kıpırdamıyor. Ve evdekiler de şey modunda böyle ölecek. Hani eve getirdin ama bu hayvan ölecek. O gece hiç uyumadım. Başında nefes alıyor mu hala? Hala yaşıyor mu? Seviyorum. Şurama alıyorum. Burada duruyor. Kaçmıyor. <clears throat> Buraya geldiği zaman bırakıyor kendini böyle. Hani biliyor sanki bir anne içgüdüsüyle mi bilmiyorum. Beni anne olarak mı görüyor bilmiyorum ama burada duruyor. Ertesi gün oldu. Hala yaşıyor hayatta. Hemen veterinere götürdüm. Veteriner baktı, gözlerini muayene etti. Bu hayvan ölür dedi. Yaşama <laughs> şansı çok düşük dedi. Hatta hani böyle uyutulması daha doğru falan gibi. Kesinlikle karşıyım zaten böyle bir şeye. Yine de dedim ben hani denemek istiyorum, yaşayacağını düşünüyorum. Belki bir şans olabilir. Gözlerinden yana zaten hiçbir şans yoktu. Muayene etti. İki gözde asla görmüyor. Hiçbir tepki yok. Hele o dışarıdaki göz zaten tamamen iptal. Öbüründen ümitliydik. O da kaybetmiş. Sebebine gelecek olursak sebebi de bizim sokakta Mira'nın annesi doğurduğu kedilerin gözlerinde hep bir problem oluyor ve biz bir türlü onu ele geçirip kısırlaştıramamıştık. Mira da onlardan biri. Normalde hani anne yalayarak falan temizliyor ya, Mira'yı terk etmiş, Mira'yı bırakmış. Haliyle o göz o hale gelmiş temizlenmediği için de. Neyse ben gerekli ilaçlarını, kremlerini aldım ve abartmıyorum, ilk 2-3 gün falan gerçekten geceleri böyle nöbet tutarak hani böyle bir saat falan uyuyup tekrar kalkıp gözlerine bakıp iyi olup olmadığına bakıp Mira ile ilgilendim.
Yemek yemiyor, ıslak mama falan hiç alakası yok. Hala da öyledir, etle falan hiç arası yoktur o tip şeylerle. Yumurta haşlayıp veriyordum ve ilk kez böyle yatağın üstünde duruyor. Ben ona haşlanmış yumurtayı koydum. Minik minik hareketlenip yumurtaya gitti. Bir lokma yedi falan. Ben sevinçten ağladığımı hatırlıyorum o zaman. Gerçekten çok hani bilmiyorum, belki anlıyorsunuz, belki anlamıyorsunuz ama ölecek gözüyle bakılan bir kedinin kendi kendine adım atıp ve bir şeyler yiyor olması çok çok özeldi ve ben gerçekten o gün sevinçten ağlamıştım. Öyle böyle derken yavaş yavaş yemek yemeye, hareketlenmeye başladı. Asla şuradan inmiyor zaten, burada uyuyor. Ben onun annesiyim, o benim kızım. Böyle ilerledik. Gözleri ciddi oranda toparladı. Yani pansumanını yaparken ben canının ne kadar acıdığını biliyorum çünkü bir savunma mekanizması olarak beni işte tırmalıyor, ısırıyor, yapma, ağlıyor, göz kanıyor ya da görmediği için yürürken bir yerlere çarpabiliyor. O zaman ekstra canı acıyor falan. Birkaç ay biz bununla uğraştık. Hatta neredeyse bir yıl bununla uğraştık. O gözün küçülmesini bekledik ilaçlarla. Bu arada ameliyat edilemiyordu çünkü bünyesi çok zayıftı ve ameliyat edilirse masada kalacağını söylediler. O yüzden ameliyat da edilemiyordu. Biz ilaçlarla biraz daha hani iyi olmasını sağlamaya çalışıyorduk. Neyse bir yıl sonunda Mira bayağı toparladı. İşte kilo aldı ve çok güzelleşti. Upuzun tüyleri oldu. Yani çok, hala çok güzel zaten. Diyorum ya, biblo gibi böyle. Çok güzelleşti, iyileşti, kendine geldi. Yine tabii böyle biraz daha bakıma ihtiyacı vardı. Kuzey sağ olsun o konuda bana çok yardımcı oldu. Demiştim ya az önce Kuzey beni çok şaşırttı diye. Şimdi bir kediyle bir köpek ne kadar anlaşabilir diye düşünüyordum. Fakat Kuzey bence Mira'nın hastalığını, halini hissettiği için ona gerçekten abilik yaptı. Aynı yatakta yattılar, aynı kaptan su içtiler. Ne bileyim, Kuzey ona gerçekten sahip çıktı ve abilik yaptı. Asla saldırma, ısırma vesaire gibi bir şey söz konusu değildi. Böyle yan yana yatıyorlardı. Ne bileyim, Mira Kuzey'in üstüne çıkıyordu, <laughs> beraber oynuyorlardı falan. Hala da öyle. Ve çok çok özel anlar yaşattılar bana ikisi de. Kuzey'le de çok gurur duydum. Gerçekten dünyanın en olgun çocuklarından bir tanesi Kuzey. Ve en merhametlilerden bir tanesi. Beni çok şaşırttılar o zamanlar. Yani <clears throat> çok güzel anlara şahit olmamı sağladılar.
Aradan bir yıl daha geçti. Mira ile normal devam ediyoruz. Bu arada çok ilan açtım Mira için. Hani biliyorsunuz bir beyaz kedi takıntısı var zaten herkeste. Fakat engelli kedi olduğu için kimse almak istemedi. Hatta şöyle bir konuşma yapıldığını hatırlıyorum. Kör kediyi ne yapalım gibi bir şey olduğunu bile hatırlıyorum yani. Ve ben en sonunda o ilk dönemler şey dedim, kimse almıyorsa ben de bundan sonra da kimse alamaz zaten. İyi ki de öyle demişim. Gerçekten hayatta verdiğim en doğru kararlardan bir tanesi Mira'yı hiç kimseye vermemiş olmam. İyi ki benimle ve iyi ki istemedi onu hiç kimse. Teşekkür ederim buradan hepsine de. Çünkü eğer Mira gitmiş olsaydı ben bu kadar özel anlar yaşayamazdım. 2017 yılında Mira, bu arada benim evim bahçeli, yani özgürce bahçeye çıkıp girebiliyor. Nasıl olduysa kısırlaştırmamıştık da dediğim gibi ameliyatı kaldırmadığı için vesaire. Narkoz almadı. Mira hamile <laughs> kalmış ve ben bunu doğumuna böyle bir hafta kala falan anlayabildim. Çünkü aşırı tüylü ve göbeği falan da çıkmamıştı zaten. Hamile olduğu kesinlikle belli değildi. Ve Mira bana torun verdi. 3 tane dünya tatlısı torunum oldu benim. Böyle bir şey de yaşadım. Doğumuna şahit oldum. Hatta hep söylüyorum. Mira hiç görmüyor ve doğum yapmak için benim dolabımın içini seçti. Orada doğum yaptı. Böyle çok hafif bir yüksekliği var yerden dolabın. Yavrulardan bir tanesi şey oldu. Oradan yere düştü. Biz tabii yeni doğum yaptığı için el falan sürmüyoruz dışlamasın diye. Mira o görmeyen gözleriyle böyle patileri yardımıyla nasıl çıldırdı, nasıl aramaya başladı size anlatamam. Tam bir annelik içgüdüsüyle. Böyle bayağı kendini parçalayarak o düşen yavruyu aradı, buldu ve geri yukarı çıkarttı. O da benim için çok özel anlardan bir tanesi. Çünkü çok korkuyordum. Hani görmediği için acaba annelik yapmaz mı, yapamaz mı vesaire diye. Gördüğüm en iyi anneydi. O çocuklarına nasıl baktığını size anlatamam gerçekten. 3 tane çok güzel yavrumuz oldu. Zaten hemen ardından biraz daha toparlandıktan sonra, doğumdan sonra tamamen toparlandı bu arada. Yani kendini yeniledi bilmiyorum ama o eski hani çelimsiz hallerinden hiç eser kalmadı. Sonrasında zaten Mira'yı kısırlaştırdık. Yavruları sahiplendirdik. Birini kaybettik zaten maalesef. Böyle bana çok özel anlar yaşattı ve şu an büyüdü. İyice büyüdü. 3 yaşında. Ve dünyanın en güzel kızı bence. Hala çok özel, hala çok zarif, çok kibar ve çok karakterli bir çocuk. Ve bana yaşattığı her an için gerçekten şükrediyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Bir hayvan sahipleneceğiniz zaman onun cins olması hiç önemli değil. Onun çok güzel olması hiç önemli değil. Mirayı ben ilk zaten göreceksiniz, gördüğünüz fotoğrafları da. Şu hale geleceğini kimse tahmin edemezdi. Yaşayacağını kimse tahmin edemezdi. Fakat Mira gerçekten dünyanın en güzel kızı oldu. Şimdi bir gören bir daha bakıyor. Çok güzel bir kedi, bunun gibisini görmedik diye. Ben asla bunları düşünerek Mirayı sahiplenmedim. Ben sadece Mira'nın hayatının kurtulmasını istedim. Yaşamasını istedim. Yemek yemesini istedim. Ve oldu. Hepsi tek tek oldu. Mira çok güzel şeyler başardı. Ve engelli hayvanlara öncelik tanınması gerektiğini düşünüyorum. Sağır olabilir, kör olabilir, patileri eksik olabilir, felçli olabilir. Fakat onlar daha çok ilgiye ve sevgiye muhtaçlar. O yüzden beyaz olsun, ne bileyim Scottish olsun, öyle olsun, böyle olsun demeden önce hayvan sahiplenirken engelli hayvanlara öncelik tanımamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten size çok mucizevi anlar, mucizevi tecrübeler yaşatabiliyorlar. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.